Yaşam Reçetesi'nden sevgiler efendim. Dün duyurmuştum, bugün çok önemli bir konu ve e, konuyu konuşacağız ve çok değerli bir konuğum olacak diye. Bugün romatizmal hastalıkları konuşacağız. Romatizmayı konuşacağız. Özellikle şimdi kış aylarında e, yaşı biraz daha ileri olan insanların ağrıları başlayınca ay romatizmam tuttu derler. Romati, yani her ağrı bazen romatizmaya yorulabilir. Acaba romatizma neden oluyor? Yani neden bazı insanlarda var, bazı insanlarda yok? Her ağrı romatizma mı? Artı e, bir takım bilmediğiniz hastalıklar da romatizmal hastalıklar aslında. E, dolayısıyla hem bunları konuşacağız hem romatizma neymiş onu konuşacağız. Yani bana göre hastalıklar içerisinde bana en ilginç gelen hastalıklardan bir tanesi. <laughs> Diyeceksiniz ki Emel, bunun ilginçliği nerede? Şimdi uzmanımızı dinleyince gerçekten siz de şaşıracaksınız. Ee, vücudumuz, göreceksiniz ki vücudumuz bize nasıl bir oyun oynuyor. Bu oyunun kökenini onu bilmiyorum ama öğreneceğiz bakalım. O kadar enteresan bir oyun oynuyor ki vücudumuz kendi kendimize bize saldırıya geçiyor. Romatizma böyle bir hastalık ve bu konuda çok yetkin, çok e, tecrübeli bir hekim var. E, kendisini de çok seviyorum. Doktor Selda Öktem'le birlikteyiz. Kendisi romatoloji ve iç hastalıkları uzmanı. Acıbadem Hastanesi, Acıbadem Maslak Hastanesi'nden geliyor kendisi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür <laughs> ediyorum. Yani bugün hakikaten bu hastalık çok önemli. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Basit bir soru ama cevabı hakikaten çok şaşılacak.
Hı hı.
Romatizma hastalığı nasıl bir hastalık? Neden kaynaklanıyor?
Aslında siz çok güzel bir giriş yaptınız. Kısaca böyle tariflerken. Onun üzerinden devam edeyim ben. E, romatizmal hastalıklar aslında otoimmün hastalıklar dediğimiz hastalıklar grubunun bir kısmını e, içeriyor. Yani vücudun e, kendi bağışıklık sistemi hücrelerinin kendi dokusuyla savaş içinde olduğu ve kendi kendine zarar verdiği hastalıklar grubunu oluşturuyor. E, sonuçta romatizmal hastalıklar çok geniş e, bir alanı kapsıyor. Neredeyse vücudumuzun tepeden tırnağa bütün doku ve organlarını etkileyebilme potansiyeline sahip. E, bağışıklık sistemimiz normalde e, herkesin bildiği gibi dış etkenlerle, mikroplarla e, savaşmak üzere kurgulanmıştır. Ve kendi dokularına asla zarar vermemek üzere kurgulanmıştır.
E, fakat öyle bir şey oluyor ki, ki bunu az sonra konuşacağız. E, bağışıklık sistemi e, hedef şaşırarak kendi doku ve organlarını yok etme e, çabasına giriyor.
Birden düşman olarak görmeye başlıyor yani, öyle mi?
Evet, bir süre e, bir mesela bunu başlatıcı faktörler e, daha çok genetik yatkınlığı olan insanlarda tabii ki buna e, rastlıyoruz.
Allah Allah.
Genetik yatkınlığı çok çok önemli bir faktör. Bunun dışında çevresel faktörler tabii ki çok etkili. E, kimi zaman geçirdiğimiz bazı enfeksiyonlar, bakteriler olabilir, virüsler olabilir. E, bu enfeksiyonlar e, bu başlatıcı rol oynayabiliyorlar. E, kimi zaman güneş ışınları, ultraviyole, e, D N A yapımızda kırılmalara, değişikliklere yol açarak e, yabancı olarak algılanmasını e, sağlayabiliyor kendi hücrelerimizin. E, bunun dışındaki bir takım e, zararlı maddeler diyebileceğimiz işte insektisitler ya da sanayide kullanılan bir takım e, yabancı, vücuda yabancı maddeler. E, bunların birçoğu e, bir problem e, yaratıyor ve dokularımızı yabancı olarak algılamaya başlıyor bağışıklık sistemi hücreleri ve savaşmaya başlıyor.
Yani şimdi e, bu hastalık skalası da çok enteresan değil mi? Çünkü mesela Behçet hastalığı bile romatizmal bir hastalık. Ben sizden öğrenmiştim bunu ve çok e, tuhafıma gitmişti açıkçası. Şunu sormak istiyorum. Şimdi madem böyle bir immünal sistem hastalığı bu, ama mesela büyükler şöyle der. Ya benim annem hala diyor kış gelince, kızım aman sıkı giyin romatizma olursun.
Hı hı.
İşte yağmur yağdı e, romatizma olunur, işte daha çok sızlar her taraf, yok efendim soğuk havadan olunur. Yani mevsimsel etkiler romatizmaya neden olur mu gerçekten?
Hayır, aslında e, şöyle söyleyeyim. Özellikle soğuk havalarda hani sıkı giyin, romatizma olursun denilen şey aslında kastettikleri e, tamamen soğuğun kendi fiziksel yaratmış olduğu etki. Artı e, kireçlenme dediğimiz, yani osteoartrit, dejenerasyon, yıpranma ve yaşlanma sürecin sonrasında meydana gelen eklem problemlerinde tabii ki soğuk havanın, e, rüzgarın, e, kimi zaman e, yağmurun e, ağrılar üzerinde arttırıcı bir rolü var. E, o da şöyle, mesela e, yağmurda bulutlar arasında pozitif ve negatif yükler e, biliyorsunuz e, kutuplaşırlar ve evet elektrik yükleri.
Elektrik yükleri yani.
Sonuçta vücudumuz da tabii ki pozitif ve negatif e, anyon ve katyonlardan, maddelerden oluşmakta ve bunların kutuplaşması da eklemlerde bir dolgunluk şey, şeklinde bir ağrı, hiçbir problem olmasa bile dolgunluk şeklinde bir sızlamaya ve ağrıya sebep olabilir. E, dolayısıyla bu hani çok yanlış e, bilinir e, halk arasında. Hiçbir şekilde romatizmal hastalığın göstergesi değildir. Ama eğer bir romatizmal probleminiz varsa e, bu tarz iklimsel değişikliklerden biraz daha fazla etkilenirsiniz, ağrılarınızı daha fazla hissedersiniz.
Yani sadece hissettiriyor diyorsunuz e, havalar.
Hı hı.
Peki şunu sormak istiyorum. Romatizma hastalıklarının skalası bu kadar geniş. Dolayısıyla en sık rastlanan romatizmal hastalıklar ne toplumda?
Şöyle ki daha çok tabii ki romatizmal hastalıklar halk arasında daha çok kas ve iskelet sistemini, eklemleri tutan hastalıklar olarak biliniyor. Diğer hastalıklarımız, özellikle iç organları ilgilendiren, diğer dokularımızı ilgilendiren hastalıklarımızın sıklıkları biraz daha az tabii ki. Ama hani biz herkesin bildiği e, lokomotor sistem dediğimiz kas iskelet sistemi hastalıklarını konuşuyor isek bugün, bunlar arasında en sık görüleni romatoid artrit, e, bir diğeri de ankilozan spondilit. E, zaten biz özellikle bu iki konuyu işleyelim diye sizinle konuşmuştuk.
Evet, konuştuk, evet.
E, bunlar toplumda yaklaşık yüzde bir, yüzde iki gibi e, sıklık oranında rastlanıyor.
Rastlanıyor. E, şimdi bu hastalıkları e, ben açmanızı isteyeceğim ama ondan önce izleyenlerimizin de telefonlarını alalım yavaş yavaş. İyi günler efendim. E, duyabiliyor musunuz beni rahat?
Diyorum efendim.
Buyurunuz. Geçmiş olsun öncelikle. Ee, Selda Hanım e, sizi dinliyor Osman Bey. E, sıkıntınız nedir? Buyurun.
Efendim benim dizlerim çok acıyor. Yani doktora da gittim. Dizlere de su var dediler. Ve arkasından da çok ağrıyor. Bu yağışlı havalar olduğu zaman çok ağrıyor. Hiç duramıyorum yani.
Pardon, ben e, bir daha alabilir miyim Osman Bey? Gerçekten e, ses biraz şey geldi, anlayamadım. Boğuk geldi stüdyoya.
Efendim e, dizlerim çok ağrıyor.
Dizleriniz ağrıyor.
E, kireçlenme dediler.
Kireçlenme dediler, evet. Geçmiş olsun.
E, bu yağmurlu havalarda e, kaslarım çok acıyor yani.
Çok ağrıyor. Öncelikle geçmiş olsun.
Evet efendim.
Selda Hanım, sizin sorunuz var mı Osman Bey'e?
E, benden öğrenmek istediği şu an için nedir özellikle?
<laughs> Osman, Osman Bey, siz yani bu romat, romatizmada var mı mı diye soruyorsunuz Osman Bey.
E, kireçlenme için bir tedavi almış mı?
Efendim romatizma değil de dizlerimde su var dedi doktorlar. E, ameliyat dediler. Ben de olmadım yani korkumdan.
Su mu var dediler.
Evet, iki dizimde de su var dedilerdi bana. Ben de olmadım yani.
Hı, onu danışmak istiyor.
Ameliyat önerilmiş, anladım. Şimdi şöyle, kireçlenme olduğu söylenmiş ve dizlerinizde sıvı var denmiş ve de operasyon önerilmiş. Şimdi bu tabii ki olabilir. E, kireçlenmesi e, sanıyorum e, biraz orta yaşlı bir bey, e, yaşını sormadık ama e, kireçlenme tabii ki olabilir ama kireçlenmenin böyle dönemsel olarak aktiflendiği, yani alevlendiği dönemler olabilir.
Evet yani. Hı hı.
E, o zamanlarda hafif sıvı artışı yine eklem içerisinde görülebilir. Bu o dönemde yanlışlıkla romatizma olarak bile algılanabilir.
Ha, yanlış, belki teşhisi bile karışabilir diyorsunuz.
Ha, yani evet, e, o dönemi çok iyi değerlendirmek lazım. Kireçlenmenin alevli dönemlerinde hafif eklemlerde o iltihabı bir e, sıvı artışı elbette ki görülebilir. Tabii ki kireçlenmenin de e, düzeyine göre bir takım farklı tedavi yöntemleri kullanıyoruz.
Hı hı.
E, şimdi Hani çok ileri düzeye geldiği zaman e, o zaman operasyon kaçınılmaz olabiliyor. Ama erken dönemlerde özellikle kıkırdak dokuyu destekleyecek, kıkırdak aşınmasını ve e, yaşlanmasını e, tedavi edici olarak kullandığımız bir takım e, kıkırdak dokusu ham maddeleri var. E, bunlar hap şeklinde uyguladığımız e, ürünler çoğunlukla.
Hmm. Hmm.
Eklem içine enjeksiyon şeklinde de yapılabiliyor. E, hani erken dönemde bunlar kullanılabilir. Yine e, kas geliştirme egzersizleri, özellikle diz e, ve üst bacak kaslarını geliştirme egzersizleri erken dönemlerde çok faydalı olabilir. Bunun yanında ağrı kesiciler, basit ağrı kesiciler kullanabiliyoruz. Çok alevli dönemlerinde e, yine bir şekilde daha ağır kullandığımız, daha doğrusu e, non-steroid antiinflamatuar dediğimiz antiromatizmal bazı ilaçlar var. Onlar kullanılabilir. E,
Ameliyata kadar bu çözümler denenebilir diyorsunuz.
Tabii tabii çok şey denenebilir. Ee, yine aynı şekilde eklem içine e, kayganlaştırıcı sıvı enjeksiyonları yapılabilir. Çünkü bir süre sonra e, kireçlenme ilerledikçe eklem içindeki kayganlaştırıcı sıvıyı üretme yeteneğini kaybeder dokular. O yüzden biz bunları o zaman dışarıdan enjeksiyon şeklinde uygulayabiliyoruz. Bu da bir süre hastamızı idare edebilir. Ama öyle bir zaman gelir ki o zaman operasyon kaçınılmazdır.
Kaçınılmaz olur. Evet, Osman Bey bunlar yapıldı mı yapılmadı mı bunu bir sorgulayabilir. Ee, belki bir, bir doktor görüşü daha alabilir.
Kesinlikle.
Belki istiyorsa, istiyorsa.
Alabilir. Alabilir.
Bir telefonumuz daha var. İyi günler efendim. İyi günler.
İyi günler.
Ee, merhaba, nasılsınız Arzu Hanım?
Teşekkür ederim.
Ee, buyurun.
Ben Gaziantep'ten arıyorum.
Tam.
Hastalığım Sjögren sendromu.
Evet.
otuz dört yaşından beri bu hastalıktayım. Şu anda otuz dokuz yaşındayım.
Geçmiş olsun.
Hı hı.
Ciddi yüzde kızarıklıklarım oluyor. Doktor hanım bunu iyi bileceğinden eminim. Ayrıca boğaz kuruluğum oluyor.
Hı hı.
Ama ilaçlarımı kullanıyorum. Ama bu yüz kızarıklıklarımı bir türlü geçiremiyorum. Soğuğa çıkamıyorum, güneşli havada dışarı çıkamıyorum. Yani hayatımı bayağı bir etkiliyor. Bulaşık deterjanları bile kullandığımda ondan gelen e, etki yüzümü daha çok böyle kabartıyor, yüzümdeki kızarıklıkları.
Hı hı. Bundan sıkıntı duyuyorsunuz anladığım kadarıyla Arzu Hanımcığım.
Sesinizi duyamıyorum.
Bu, <laughs> bundan sıkıntı duyuyorsunuz sanırım.
Televizyonun sesini kıstım ama.
Doğaldır ki.
Bir saniye. Bir saniye şey oldu.
Biraz bir iletişim sorunumuz oldu.
<laughs> Evet.
Tekrar bir yüksek konuşur musunuz?
Duyabiliyor musunuz şimdi?
Çok kısık.
Derinden mi geliyor? Bundan sıkıntı duyuyorsunuz.
Evet, çok derinden geliyor.
Do- Dolayısıyla e, Selda Hoca'ya soruyorsunuz ne yapabilirim bu durumda diye.
Evet, bir de boğazım çok aşırı kuruduğu zaman, yani ben ilaç da kullandığım halde nefes alamayacak dereceye geliyorum, yutkunamıyorum. Hatta kalkıp biraz zeytinyağı ve suyla bir karışım yapıp sırf boğazımı kurutmak, kuruluğunu geçirmek için Onu içiyorum.
Geç, geçmiş olsun.
Aynı elimiz çok kuruduğunda çıtlayacak durumlara gelir ya soğuklarda. Sanki boğazım o dereceye geliyor.
Evet.
Geliyor.
Acaba bu tür şeylerde nasıl yapmam lazım? Bir de e, bazı yiyeceklerden çekinmem gerekir mi?
Hı.
Örneğin nohut, kırmızı mercimek falan tarzında, kuru bakliyat tarzında şeyleri yemesem mi?
Hı. Ç- e, biraz daha az mı yemem lazım diye.
Yani yeme listeme dikkat etmem gerekiyor mu?
Selda Hanım, hemen cevap bekleyelim sizden.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, Sjögren sendromu özellikle e, salgı bezlerinde kurulukla giden bir rahatsızlık.
Geçmiş olsun Arzu Hanım'a.
Birçok kişi duymamıştır zaten bu hastalığın <laughs> ismini.
Ben de ilk defa duydum. Şimdi bir şey de yorum da yapamadım.
Özellikle hastaya aslında sormak isterim gözlerinde de kuruluk şikayeti olup olmadığını.
E, gözlerinde de kuruluk şikayeti var mı? Ay, pardon, hattan al, aldı, almış.
Hattan gitti. Peki.